Selamünaleyküm arkadaşlar. Sasa'da tavanı yaşadık. Tavandan geri çekildi. Bize yazan kar yüzde sekize yakın. Ünlü şu an tavanda asılı. Artı beş nokta yetmiş bize kazandıran. Akas dün paylaşıldı, bugün artı dokuzu gördük. Tavanı zorladı. Borsam yirmi yedi ailesine katılırsanız bunları kazanırsınız. Aksi halde izleyerek hiçbir şey kazanamazsınız. Videonun sonuna kadar izle. Bu malları nereden yakalamışız ve mallar ne yapmış bir görün. Gerçek bir uzman neler yapabilir, nasıl kazandırır görün. Ama yaşamak için de aileye katılın.